Merhabalar, ben fizik tedavi rehabilitasyon uzmanı Muzaffer Kilci. Sizlere bugün osteoporoz konusunda bilgi vereceğim. Osteoporoz yani gözenekli kemik anlamına gelen bir terim. Bu hastalık grubu kemik yoğunluğundaki azalmaya bağlı kemiklerde zayıflık, kırılganlığın artması ile giden bir hastalık grubu. Bu hastalık grubunun belirtileri nelerdir? Belirtileri sırt ağrısı, bel ağrısı, aynı zamanda boyda kısalma, üç santimden fazla boy kısalması, kemiklerde, eklemlerde ağrı şeklinde kendini gösterebilmektedir. Bu hastalık grubunu nasıl anlayabiliyoruz? DEXA dediğimiz, kemik dansitometresi dediğimiz, kemik ölçüm yoğunluğunu bize gösteren parametrelerle biz teşhisi koymaktayız. Dünya Sağlık Örgütü T değeri eksi iki buçuktan eğer fazla ise osteoporoz, eksi bir, eksi iki buçuk arası ise osteopeni, eksi birden daha az ise normal kabul etmekte. Biz de bu değerleri baz alarak osteoporoz teşhisi konmaktayız. Kadınlarda görülme oranı yüksek. O da menopozda kadınların östrojen hormonunun azalması nedeniyle daha fazla görülmekte. Fakat sekonder osteoporoz dediğimiz ilaçlara bağlı osteoporoz da görülmekte. Yaşlılık osteoporozu dediğimiz yetmiş yaş üzeri hastalarda da erkeklerde ve kadınlarda osteoporoz görülebilmektedir. Hastaların tedavisinde neler yapıyoruz? Hastalığın tedavisinde fizik tedavi, kemik yapımını artıran, azalmayı baskılayan ilaçlar veriyoruz. Bu ilaçlar senelik dozda olduğu gibi üç ayda bir, ayda bir verilebilir. Bunu e, hekim kendi normlarına göre seçip hastamıza uygulayabiliyor. Burada en önemli şey halkımızın bilmesi gereken osteoporozdan korunma yöntemleri. O da hareketsizlikten kaçınmak gerekmekte. Spor çok önemli. Alkol, sigara tüketimi osteoporoza neden olduğu için bu tür alışkanlıkların bırakılması, aktivite, özellikle yoga ve dans, eklem hareketleri için, yüzme eklem hareketleri için çok güzel aktivitelerdir. Hastalarımız hareketsiz kalmasın ve bu hastalıktan korunmak için fizik tedavi rehabilitasyon uzmanlarına her yıl kontrole gelsinler.